Bu ülkenin iki temel büyük sorunu var. Ekonomik sorun, yoksulluk ve Kürt sorunu. Bu konuda doğru zemin Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu konu tartışmasızdır bence de. Neden? Çünkü bu ülkenin kurucu iradesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Gazi Meclis lafı boşuna değil. Devlet Bahçeli'nin Öcalan'a bile çağrı yaparken Selahattin Demirtaş'ı hala terörist sayması, Osman Kavala'ya laf söylemesi artık boşa düşmüş demektir. Muhatabınız bir terör örgütü olamaz. Hele hele silahlarını bırakmamış bir terör örgütüyle muhataplık kuramazsınız. Kürt siyasi hareketinde görev almış insanları terörist diye cezaevinde tutarken terör örgütü elebaşısını meclise çağırıyorsanız bu sorunu çözemezsiniz demek. O zaman ilk halledilmesi gereken açık hukuksuzluklarla cezaevinde tutulan siyasi tutukluları, mahkumları çıkarmaktır. Siyasi iktidar kendi ajandasının gereği olarak bunu yapıyor olabilir. Pek muhtemelen de böyle yapıyor. Yani bu konuda ben de benzer kaygıları taşıyorum. Saf bir romantizmle aa sorunlar çözülüyor falan diyor değilim. Bu başlayan süreci doğru zemine iterek doğru çözüm bulma konusundaki çabayı da toplum sürükleyebilir. Toplumun siyasi mekanizmaları bu anlamda harekete geçebilir. O yüzden diyorum toplum buna ilgi göstermelidir. Desteklemelidir, desteklemelidir demiyorum. Olumlu olumsuz görüşlerini ortaya koyarak ilgi göstermelidir.
Murat Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bugün kendimize gündemlerden gündem beğenemedik aslında, öyle bir ortamdayız. Ama tabii Devlet Bahçeli'nin Öcalan mesajları gündeme bomba gibi düştü. Herkes şu an bunu konuşuyor. Biz de bunu değerlendireceğiz. Bahçeli'nin açıklamaları çok net. Yani Öcalan mecliste gelsin, terörün bittiğini, örgütün kendini lağvettiğini söylesin tarzında şeyler söyledi. Ancak tabii bu birden gündemimize girdi. Doğal olarak da hani ilk yorum olarak ya gündem mi değiştiriyorlar acaba gibi bir söylem ortaya atıldı ama tabii gündem değiştirmenin çok ötesinde çok radikal ve bunun Devlet Bahçeli'nin ağzıyla söylenmiş olması da gündem değiştirmenin çok ötesinde bir şey olduğunu bize gösteriyor gibi. Siz ilk Devlet Bahçeli'nin açıklamasını duyduğunda ne düşündünüz?
Bir kere çok önemsedim. Yani her şeyden önce çok önemli bir şey bu. Arkasındaki amaç nedir? Tartışmaksızın öncelikle. Bunun önemli bir açıklama olduğunu, hatta kimilerinin söylediğine kısmen katılıyorum. Bundan sonraki gündemimizin bu tarihe göre, yani yirmi iki Ekim öncesi ve sonrası diye bir tarih konuşmamız gerekeceğini düşünüyorum.
Milat oldu.
Bir, bir nevi milat oldu. Gündemimiz böyleyken buraya geldi, gündem değiştiriyorlar söylemini doğrusu katılmıyorum yani bu görüşe. Çünkü şunun için katılmıyorum. Türkiye'de adına ne derseniz deyin. İster Kürt sorunu deyin, ister terör sorunu deyin, ister Güneydoğu sorunu ne derseniz deyin. Bu büyük bir sorun ve bu sorun aslında her zaman gündemimizde olan ve olması gereken bir sorun. Dolayısıyla belki gündem değiştirmek değil de asıl gündeme ve asıl soruna dönmek diyebiliriz. Çünkü bu ülkenin iki temel büyük sorunu var. Ekonomik sorun, yoksulluk ve Kürt sorunu. İki büyük temel sorun. Aslında ekonomik sorun ya da yoksulluk dediğimiz sorunun da kaynağını bağlarsanız Kürt sorunu diye tanımladığımız soruna bağlayabilirsiniz. Çünkü yoksulluk dediğimiz, ekonomik kriz dediğimiz şeyi yaratan iki şey var. Birisi kamu kaynaklarının heba edilmesi ve ikincisi demokrasinin olmaması. Demokratik bir sistem, güçler ayrılığına dayalı, hukukun üstünlüğünü benimsemiş demokratik bir sistemimizin olmaması. Ve bu ikisinin de aslında sebeplerinden birisi var olan Kürt sorunu, terör sorunu ne derseniz deyin o sorunun varlığı.
Yani mesela demokrasiyle ilgili bir şey talep ediyorsunuz, bir şey konuşuyorsunuz. Akla hemen bölünme fobisi geliyor. Yerel yönetimlerin güçlendirilmesi gerekir. Sorunlar yerelde çözülür diyorsunuz. Diyarbakır'da özerk bir yapı mı istiyorsunuz diye karşımıza çıkılıyor. Dolayısıyla aslında konuştuğumuz bu iki büyük sorun birbiriyle çok iç içe geçmiş bir sorun. Devlet Bahçeli ya da diğerleri hangi saikle yapmış olurlarsa olsunlar bunun önemli bir şey olduğunu ve bunu doğru zeminde tartışmamız gerektiğini düşündüm. Yani ilk düşündüğüm şey bu oldu doğrusunu isterseniz. Ve bir de şunu gördüm. Bir siyasetçinin sözüdür bu. Siyasette bir şey oluyorsa öyle olması istendiği için olmuştur der. Biz bir Ekim'deki meclis açılışında el sıkmayı bir nezaketen yapılmış bir şeymiş gibi düşündük ilk etapta. Ama değil. Bir takvim ilerliyor. Gördüğümüz bir takvim ilerliyor. Bir planın parçası e, ve bu planın ilerlediğini görüyoruz. Nasıl ilerliyor? Mesela otuz Eylül tarihinde e, DEM Parti milletvekilleri tarafından Öcalan'a şartla tahliye yolunu açacak bir kanun teklifi verildi. Umut hakkı diye tanımlanan bir kanun teklifi verildi. Neden umut hakkı deniyor? Kişi hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilen kişi hakkında tahliye umudu olmaksızın ömrünün fiilen sonuna kadar cezaevinde kalacağına ilişkin düzenlemelerin hukuki olup olmadığı hep tartışmalı. Nitekim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu konuda Türkiye'nin aleyhine kararlar verdi. İngiltere'nin aleyhine kararlar verdi. Tahliye umudu olmadan yapılan ceza infazının hukuka aykırı olduğunu, hatta işkence ve kötü muamelenin niteliğinde olduğunu vurgulayan kararlar verdi. DEM milletvekilleri de bunları gerekçe göstererek bir kanun teklifi verdiler. Arkasından meclis açılışındaki el sıkma, arkasından e, Sayın Özgür Özel'in Selahattin Demirtaş ziyareti ve en nihayetinde Devlet Bahçeli'nin meclis grup toplantısında yaptığı açıklamalar. Ya bir takvim işliyor ve bu işleyen takvimin varacağı yeri artık konuşmalıyız ve bu sürece olumlu olumsuz görüşlerimizle, lehte aleyhte görüşlerimizle herkes katkı vermek zorunda. Çünkü Türkiye büyük bir sorunu konuşuyor ve bu sorunun çözümü siyasettir. Yani siyaset hayatı güzelleştirme, hayatı iyileştirme işi ise eğer, Türkiye bu kadar büyük bir sorunu barındırarak hem demokrasisini alt seviyede tutarak, ekonomisini bu kadar kötü zeminde tutarak ilerleyemez. Bir noktadan öteye taşıyamaz kendisini. O yüzden meseleye ciddiyetle bakmak gerekir.
Peki çözüm Devlet Bahçeli'nin söylemindeki gibi Öcalan'ın gelip mecliste bir konuşma yapması mı? Yani kişiler üzerinden ilerlemesi mi? Yani Demirtaş hala içeride. Özgür Özel'in söylemine göre işte meclis bir önceki çözüm sürecinde olduğu gibi yine dışarıda bırakılıyor. Yani nasıl ilerlemeli süreç?
Zaten şöyle, bu aslında bunları konuşmamız lazım. Hani Devlet Bahçeli'nin söylediği Öcalan gelsin mecliste konuşsun sorun çözülür diye bir şey yok elbette. Bu bir sembolik çağrı. Yani ve çok radikal bir çağrı. Hani Abdullah Öcalan'ın konumlanması, özellikle milliyetçi camiadaki konumlanması ve tanınmasıyla mecliste gelip konuşma çağrısı yapılması çok radikal bir çağrı her şeyden önce. O yüzden önemli. Yoksa gelip konuştuğunda bir sorunun çözülmesini kimse beklemiyordur elbette. Ama burada önemli olan şey şu. Türkiye daha önce işte Kürt açılımı olarak filan tartıştığımız süreci heba etti. Siyasi iktidarın bu konuda gösterdiği saçma sapan tavırla heba etti ve toplumu bu anlamda daha da içinden çıkılamaz bir sorunla karşı karşıya olduğumuz duygusuna yol açtı.
Sorun ne kadar büyük olursa olsun içinden çıkılamaz bir sorunla karşı karşıya değiliz. Yani Türkiye büyük bir ülke, kurumlarıyla büyük bir ülke, devlet deneyimi çok güçlü bir ülke. Her sorunun üstesinden gelebilir. Yeter ki doğru zeminle hareket etmeliyiz. Bu konuda doğru zemin Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu konu tartışmasızdır bence de. Neden? Çünkü bu ülkenin kurucu iradesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Gazi Meclis lafı boşuna değil. Yani Türkiye her tarafından işgal edilmişken, bir kurtuluş savaşı verme çabasındayken bile meclisinden vazgeçmedi ve bütün o Kurtuluş Savaşı sürecini Mustafa Kemal'in önderliğinde meclis yürüttü. Yani ve bütün Anadolu'daki bütün halkların temsiliyetiyle bunu sağladı. Ve meclis her konuyu tartışabilen, her konuyu açık yüreklilikle tartışılabilen bir yapıydı. Hani hep deriz birinci meclisin demokratik düzeyi bugün hala yok deriz ki doğru bir tespit bu. Dolayısıyla Türkiye bu kadar büyük bir sorunla karşı karşıyaysa, bu kadar hani yüz yıldan daha uzun süredir süren bir sorunla karşı karşıyaysa bu sorunun çözüm yeri meclistir. Çözüm aktörleri de mecliste temsil edilen bütün siyasi partilerdir, bütün toplumsal yapılardır ve toplumun bütün unsurlarıdır. O yüzden meclisteki hiçbir yapıyı kenarda bırakamayız ya da meclisteki hiçbir siyasi partiyi görmezden gelemeyiz. Diğeri de şu, bazen mecliste temsil edilmeseler ya da mecliste var olmasalar da bu sorun üzerinde önemli söz söyleyebilecek ve önemli katkı sağlayabilecek kişiler var. Örneğin Selahattin Demirtaş. Şimdi tabii Devlet Bahçeli'nin Öcalan'a bile çağrı yaparken Selahattin Demirtaş'ı hala terörist sayması, Osman Kavala'ya laf söylemesi artık boşa düşmüş demektir. Yani Abdullah Öcalan'ı meclise davet eden bir Devlet Bahçeli için o zaman Selahattin Demirtaş kimdir diye sormak gerekir. Abdullah Öcalan'dan katkı bekleyen Devlet Bahçeli'ye sormak gerekir. Selahattin Demirtaş'tan bir katkı beklemeyecek misiniz? Bu sorunun çözümüne katkı sunabilecek herkesi dahil etmek gerekir. Diğeri de şu, şeffaflık ve demokrasi. Daha önceki heba edilen süreçte bu da yoktu. Yani ne olduğu belli olmayan, hatırlayın o günleri, nasıl yetkileri olduğu belli olmayan, niye gittikleri belli olmayan böyle akil insanlar topluluklarıyla böyle çeşitli laf olsun görüşmeleri yapıldı. Geride ne konuşuldu, kim neredeydi bunları bilmiyoruz. Elbette şunu biliyoruz tabii ki. Böylesi zor bir sorunun çözümünü konuşurken her şeyi ulu orta konuşmak mümkün değildir elbette. Ama konuşmaları, bilgileri hiç değilse bu toplumun kesimlerini temsil eden siyasi partilerin, siyasi partilerin yöneticilerinin paylaşılması gerekir. Yine birinci meclise atıf yapacağım. Bu meclis en zor zamanlarında, yani hayat mücadelesi, ayakta kalma mücadelesi verirken her konuyu tartıştı, gizli oturumlarla tartıştı. Mustafa Kemal'in yüzüne olabilecek en sert eleştirileri yaptı. Mustafa Kemal bunları dinledi, tartıştı, kendi davranışlarını buna göre düzeltti ya da davranışında ısrar etti. Her neyse. Yani meclis bu yüzden önemli. Ben Devlet Bahçeli'nin çağrısındaki meclis vurgusunu çok önemsedim. Yani Ee, Abdullah Öcalan gelsin Diyarbakır'da konuşsun demedi. Abdullah Öcalan gelsin DEM Parti Genel Merkezi'nde konuşsun demedi. Abdullah Öcalan İmralı'dan açıklama yapsın demedi. Mecliste konuşsun dedi.
Mektup getirtelim.
Mektup getirilsin demedi. Mecliste konuşulsun dedi. Bence Devlet Bey'in bu konudaki sözünün en önemli kısmı burasıydı. Mecliste konuşulsun. O da adresi olarak meclisi verdi. Yani sarayda değil, Diyarbakır'da değil, efendim Washington'da değil, Moskova'da değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ankara'da konuşsun. Çünkü çözüm adresi orasıdır. Nasıl çözüleceğini bu toplumun her kesimi bir araya gelerek çözebilir. Tekrar söylüyorum, devlet deneyimimizde, siyasi deneyimimizde iki yüz yıllık kör topal da olsa demokrasi deneyimimizde aslında bu sorunu çözme gücüne sahip olduğumuzu gösteriyor. Çözebiliriz, çözemeyiz başka bir şey ama çözme gücümüz vardır. Buna muktediriz.
E, çözüm yeri meclis, evet, ama şöyle bir durumda söz konusu değil mi? Bir terör örgütünü, yani P K K'yı bir terör örgütü olarak kabul ediyorsanız onu meşrulaştırmanız o terör örgütünü güçlendirmez mi? Daha da yani karşılığında ne almalı ki kendini lağvetsin, bıraksın? Yani buradan bir barış çıkar mı gerçekten?
Zaten bu çağrının sorunlu kısmı burası. Yani aslında bu yüzden bu çağrının Öcalan'a değil de Kürt siyasi hareketinin demokratik temsilcilerine yapılması, demokratik siyaset içerisinde çözüm arayan temsilcilerine yapılması gerekirdi.
Hı hı. Hı hı.
Ama anladığım kadarıyla Devlet Bey'in bu konudaki çağrısının doğrudan Öcalan'a yönelmesi çok radikal ve açık bir çıkış yapabilmek içindi.
Hı hı.
Stratejik olarak ya da taktiksel olarak bunu doğru bulabilirim. Şu anlamda doğru bulabilirim. Bu kadar zorlu bir sorunu lalettayn çıkışlarla ya da basit ilişkilerle çözmek değil de radikal şeyler söylemek gerekir.
Hı hı.
En azından başlangıç için.
Hı hı.
Ama bu radikalliğin bir makuliyete yönelmesi gerekir. Tam da dediğiniz gibi o yüzden muhatabınız bir terör örgütü olamaz. Hele hele silahlarını bırakmamış bir terör örgütüyle muhataplık kuramazsınız.
Hı hı.
Hani halen silahlı mücadeleye devam ettiğini söyleyen bir terör örgütüyle siyasi muhataplık kuramazsınız. Yine iyi niyetli olmak isterim. Hani Devlet Bahçeli'nin açıklamasındaki ön koşul olarak bunu söylediğini varsayarak iyi niyetli olmak isterim. Hani terörü bitirdiğinizi, örgütü lağvettiğinizi duyurun sözünü bu koşul bakımından önemserim. Ama anladığım bir şey var. Yani o kronolojik yorum yaparken şunu görüyorum. Devlet Bey biliyorsunuz daha önceki meclis toplantısında, grup toplantısında bir açıklama yaptı. Dedi ki Öcalan'a çağrı yapıyorum. Terörü bitirdiğinizi ve örgütü lağvettiğinizi duyurun. Ve bundan bir hafta sonra bu açıklamayı yaptı. Anladığım şu ki bu sözü yeterince karşılık bulmadı. Ve bunun yeterli olmadığı konusu kendisine söylendi. Nitekim bu açıklamadan hemen sonra DEM Parti eş başkanı dedi ki sizin bu sözünüz Öcalan'a ulaşmıyor ki. Çünkü kendisi tecritte ve onun sözleri de buraya ulaşmayacak. Dolayısıyla bu çağrı kime dedi. Ve bu hafta Sayın Bahçeli bu kez meclise gelip konuşsun demek durumunda kaldı. Yani ilerleyen bir söz var orada. Yani demek ki o söz bir gitti geldi. O söz bir karşılık aradı, bulamadı. Bunun üzerine bir, bir daha yukarıdan bir söz söylendi gibi bir süreç yürütülüyor diye anlıyorum. Ama ne olursa olsun söylemek istediğim şeyin özeti şu. Birincisi, Türkiye'de Kürt sorunu önemli bir sorundur ve bütün demokratik sorunlarımızın, demokrasiye dair sorunlarımızın, ekonomiye dair sorunlarımızın çıktığı yerlerden birisi, kaynaklandığı yerlerden birisi Kürt sorunudur. Türkiye Kürt sorunu çözmeden ne demokrasi sorununu ne de ekonomik sorunlarını tam olarak çözümleyemez. Bunların birbirleriyle bir paralelliği söz konusu. İkincisi, bu sorunun çözüm adresi meclistir. Bu sorun mecliste çözülür. Üçüncüsü, bu sorunu mecliste çözerken kimse dışarıda bırakılmamalıdır. Bütün aktörler katkı verebilecekler, eleştiri yapabilecekler, yanlış yapıyorsunuz diyenler. Örneğin İyi Parti bu konuda sert bir tavır gösterdi. O da bu sürecin içerisinde, tartışmanın içerisinde meclis zemininde olmalıdır. O da olumsuz görüşlerini söylemelidir. Ve dördüncüsü, her zaman muhatap demokratik siyaset kurumları olmalıdır. Bir terör örgütü değil. Hı hı. Bir terör örgütünü, hele hele silah bırakmamış bir terör örgütünü muhatap alarak hareket edemezsiniz. O yüzden de demokratik siyaseti önceleyen ve Kürt sorununu demokratik siyaset zemininde çözmeye çalışan Selahattin Demirtaş gibi bir figür cezaevindeyken bu konuyu P K K ile ve onun elebaşısı durumundaki Öcalan'la konuşamazsınız demektir. O yüzden hani bu çerçeveyi ortaya koymak gerekiyor. Ama şunu tekraren vurgulamak isterim önemsediğim için. Niyet ne olursa olsun, kimilerine göre uluslararası ilişkilerin sonucu, kimilerine göre başkanlığını yeniden garanti etmek için, kimilerine göre anayasayı değiştirmek için, kimilerine göre yoksullukla ilgili, ekonomik krizle ilgili süreci örtmek için. Niyet ne olursa olsun bu ülkedeki en önemli sorunun konuşulabiliyor olması ve bu düzeyde konuşulabiliyor olması değerlidir. Yani bunu yokmuş gibi yapmaktansa bunu konuşmak değerlidir. O yüzden bu önemli bir gündem. Yüz küsur yıllık bir konuyu konuşuyoruz. Dilerim sağlıklı bir zeminde, dilerim demokratik bir zeminde ve dilerim her aktörün doğru şekilde ortaya koyacağı bir zeminde olmalıdır. Mecliste olmasının bir önemi daha var. O da şu. Biliyorsunuz önceki açılım sürecindeki devletin yönlendirmesiyle, Cumhurbaşkanı'nın yönlendirmesiyle yapılan pek çok görüşme sonradan suç olarak iddianameye konu edildi. Mesela Sırrı Süreyyalar, Gülten Kışanaklar, Selahattin Demirtaşlar oradaki görüşmeleriyle yargılandı. Neden? Çünkü siyaseten bir şey söylüyorsunuz ama bunun hukuki zeminini doğru tarif etmezseniz ve bu tartışmayı meclis dışına koyarsanız o zaman yarın konjonktür değiştiğinde bugünün aktörleri sanık haline geliyor. O yüzden zemin hukuktur, zemin meclistir, zemin demokratik siyasettir. Ve bu sorunu çözmek için yani on milyonda bir ihtimal bile varsa iyi bir ihtimaldir bu. Hiçbir ihtimal ıskalanmamalıdır. Kişilerin niyetleri başka olabilir. O zaman toplum bunun da hesabını sormalıdır. Ama en baştan bu sürecin olamayacağını söylemek bana doğrusu çok doğru gelmiyor. Ve bütün bu sürecin şeffaflıkla, demokrasi zemininde bütün muhataplarıyla birlikte yürütülmesi gerekiyor.
Bu konu topluma nasıl anlatılmalı? Yani şöyle, çünkü özellikle Cumhurbaşkanlığı sisteminin getirdiği ve dayattığı şey sürekli bir düşman yaratma sorunuydu. Dün çözüm süreci yapanlar bugün işte H D P'yi, DEM'i terörle suçluyordu. Aynı şeyi Kılıçdaroğlu'na seçim döneminde yaptılar. Şimdi toplumun da kafası karışık burada ve toplumsal uzlaşı olmadan da pek çözüm mümkün görünmüyor. Yani tabanda sizce toplumsal uzlaşı ne kadar mümkün? Nasıl görüyorsunuz onu?
E tabi siyasi iktidar muazzam bir Kutuplaşma üzerine siyaset kurdu. Yani Kılıçdaroğlu seçilirse Öcalan'ı serbest bıraksın diyenler bugün Öcalan'ı meclise davet ediyorlar. Hani bırakın Kılıçdaroğlu'nu, Ankara'da Mansur Yavaş seçilirse elektrik faturalarınızı teröristler getirecek diyenler bugün terör örgütünün liderini meclise davet ediyorlar. Yani toplumu bu kadar kutuplaştırdıktan sonra bunu anlatmak onlar için de çok zor. İşte o yüzden bütün aktörler dahil olmalıdır ve toplum bilmelidir ki bu ülkenin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi de bu süreçle ilgili olumlu olumsuz görüşlerini söyleyebiliyor. İyi Parti de söyleyebiliyor. Zafer Partisi de söyleyebiliyor. Yeniden Refah Partisi de söyleyebiliyor gibi. O yüzden bu işte saraydaki saray mahfillerindeki üç beş görüşmeyle işte kimi uluslararası kuruluşlarla yapılan kulislerle yürüyen bir süreç olacaksa geçen seferki gibi yine sonu hüsran olacaktır. Yani toplumu kucaklamayan, topluma bu süreci anlatmayan, toplumun siyaset organlarıyla bu sürece dahil etmeyen bir anlayış çözüm üretemeyecektir. O yüzden diyorum zemin meclistir, zemin demokratik siyasettir ve hukuktur diye. Demokratik siyasette siyaset ve hukuk üzerinden yürüyerek mecliste yapılacak çalışma ya da tartışma toplumsal desteğini de bulacaktır. Ya da o tartışmanın yanlış yere evrildiği görülecek ve bu sefer toplum onu frenleyecek. Bu bir güvencedir de aynı zamanda. Yani olur olmaz bir şeye kalkışılıyorsa hakikaten, çünkü bu konuda ağzımız çok yandı. Yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Hatta yoğurdu yememeye çalışıyoruz. Sayın Erdoğan'ın veya siyasi iktidarın ne yapacağı konusunda hiç emin değiliz. Hiç de böyle güvenimiz falan yok. O yüzden de görmek istiyoruz. Bakın dikkat edin, zaten herkeste bir şaşkınlık hali var şu an. Hepimizde, ben de siz de hepimiz öyleyiz. Nedir? Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Bütün güvensizliğimize, bütün şaşkınlığımıza, bütün kaygılarımıza rağmen bunun önemli bir şey olduğunu ve çözüm ihtimali az bile olsa, milyonda bir bile olsa buna değer olduğunu düşünmeliyiz. Bunu bunu denemeliyiz. Yeter ki doğru yöntemlerle, doğru zeminde deneyelim. Ee, o yüzden hep yöntem çok kıymetlidir. Yani hukukta da siyasette de yöntem aslında sonucu belirler.
Usul esastan
Usul esastan önemlidir bazen. Çünkü o doğru bir sonuca götürmenizi sağlar sizi. Geçen seferki sürecin en temel eksikliği buydu. Demokratik değildi, meclis yoktu, kapalı kapılar ardındaydı, hukuk yoktu ve toplumun desteği yoktu. Toplumun desteği aranmıyordu. Topluma bir şey söyleniyordu, bunu alkışlayın geçin diyordu. Hani karizmatik liderlere güven duyularak, sadece onlara inanılarak çözülebilecek bir sorun değil. Yani ülkücü camia genel başkanını beğeniyor, takdir ediyor. O yapıyorsa doğru yapıyordur. Veya AK Parti Erdoğan bu işin içindeyse muhakkak bir doğrusu vardır demeyle yetinemez. Yani bu yüreğimizi soğutmaya yetmez. Toplum takip etmelidir, içinde olmalıdır. Siyasi temsilcileri toplumun içinde olmalıdır bu sürecin ve bu sorunla ilgili söz söyleyebilecek, katkı sağlayabilecek herkes bu sürece dahil olmalıdır. Yani Kürt siyasi hareketinde görev almış insanları terörist diye cezaevinde tutarken terör örgütü elebaşısını meclise çağırıyorsanız bu sorunu çözemezsiniz demek. O zaman ilk halledilmesi gereken hukuksuzca, açık hukuksuzluklarla cezaevinde tutulan siyasi tutukluları, mahkumları çıkarmaktır. Çünkü onlar zaten demokratik siyasetin içerisinde olmalarına rağmen bunlarla suçlanıyorlar. Şimdi silahlı terör örgütünün bir numarası olan, yöneticisi olan kişiyi meclise davet ediyorsunuz. Can Atalay, Can Atalay nerede o zaman? Selahattin Demirtaş nerede o zaman? Osman Kavala nerede o zaman? Gibi sembol veya işte gezi tutsakları nerede o zaman?
Diye sormak gerekir. Demokrasi standardı yükseldikçe tartışmanın da zemini standardı yükselecektir ve belki o zaman doğru bir çıkış bulacağız. Dediğim gibi bütün kaygılarımızla, bütün umutsuzluklarımızla da olsa süreci önemsemek gerekir.
Bir demokratik olgunluk ya da bir gerçekten barış gelsin isteğiyle değil de hani iç siyasete ya da dış siyasete dönük bir hamle olması mesela bende çok büyük kaygı yaratıyor ve toplumun büyük ihtimal büyük kesimlerinde bu kaygı var. O, o yüzden de hani o toplumsal uzlaşı nasıl sağlanacak konusunda
İşte bu kaygıyı da giderecek olan toplumun talebidir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Siyasi iktidar kendi ajandasının gereği olarak bunu yapıyor olabilir. Pek muhtemelen de böyle yapıyor. Yani bu konuda ben de benzer kaygıları taşıyorum. Muhtemelen de böyle. Hani böyle saf bir romantizmle aa sorunlar çözülüyor falan diyor değilim. Muhtemelen siyasi iktidar kendi ajandasının gereği. Ama madem böyle bile olsa, madem ki bu yola çıktı, bu yolun siyasi iktidarın kendi ajandasını uygulaması için değil, gerçekten sorunun çözülmesi için olmasını sağlayacak olan da toplumsal, siyasal, demokratik baskıdır. Bunu biz talep etmeliyiz. Ya zaten sizin niyetiniz böyle yok deyip ardımızı dönüp gittiğimizde zaten olmayacaktır. O yüzden söylüyorum. O kaygılarımızı, o endişelerimizi, o güvensizliklerimizi saklı tutalım. Onları hiç bırakmayalım. Ben de bırakmıyorum. Hani böyle romantik bir şekilde aa ne güzel filan, bak Bahçeli de yola geldi filan demiyorum. Yani böyle bir şey yok. Bir ajandaları olduğunun farkındayız elbet. O yüzden hani ne aldatıldık ne aldanan olduk diyeyim yani. Bu tamam. Ama böyle bile olsa bu başlayan süreci doğru zemine iterek doğru çözüm bulma konusundaki çabayı da toplum sürükleyebilir. Toplumun siyasi mekanizmaları bu anlamda harekete geçebilir. O yüzden diyorum toplum buna ilgi göstermelidir. Desteklemelidir, desteklemelidir demiyorum. Olumlu olumsuz görüşlerini ortaya koyarak ilgi göstermelidir. Canım bundan bir şey çıkmaz zaten. Bunların derdi bir daha başkan seçilmek, başka bir dertleri yok deyip arkamızı dönemeyeceğimiz kadar önemli bir şey. Dertleri bu değil. Dertleri kendi meselelerini çözmekse bunu engellemek de bizim sorumluluğumuz. Onu yapmalarını önlemek de bizim sorumluluğumuz. O yola gittiklerinde onu ifşa etmek de bizim sorumluluğumuz. Abdullah Öcalan'ın mecliste gelip konuşma çağrısı yapılması çok radikal bir çağrı her şeyden önce. O yüzden önemli. Yoksa gelip konuştuğunda bir sorunun çözülmesini kimse beklemiyordur elbette. Yani kötü kötü senaryoları da çözmek siyasetin sorumluluğu.
Özgür Özel'in açıklamaları oldu. El yükseltiyorum dedi. Bu el yükseltiyorum mu eleştirenler oldu. Yok iyi yaptı diyenler oldu. Özgür Özel'in e, mesajlarını nasıl okudunuz?
Yani aslında temelde doğru buldum. Yani neden temelde doğru buldum? Çünkü iki şeyi çok vurguladığı iki şey önemli. Benim de konuştuğum şey aslında oydu.
Hı hı.
Birincisi adresin meclis olması. İkincisi de sorunun demokrasi standartlarını, hak standartlarını yükseltmekle çözümde araması. Yani herkesin kendini birinci sınıf vatandaş saydığı, demokratik, özgür bir ülkede yaşadığı, bir kamu görevine gelmede ya da bir iş yapmada standardın liyakat olduğu, nereli olduğunuz değil de Ne durumda olduğu, liyakatınızın ne olduğu ortaya çıktığında zaten bu eşitlik temeli sağlanmış olur.
Hı hı.
doksanlarda, seksenlerde S H P'nin, Sosyal Demokrat Halkçı Parti'nin Kürt raporu vardı.
Hı hı.
Aslında benzer şeyleri söylüyor.
Hı
S H P o zaman da aynı şeyleri söyledi. Veya S H P döneminde hep milletvekilleriyle, Leyla Zanalarla filan bir seçim ittifakı yapılarak onların meclise getirilmesi, o süreç çok kötü bir şekilde bitti. Gözaltılarla, mecliste dokunulmazlık kaldırmalarla bitti ama önemliydi. Çünkü yine aynı şeyi söylüyordu aslında S H P C H P çizgisi. Sorunun çözümü demokrasidir, zemini meclistir.
hı.
Onu söylüyordu yine. O yüzden Sayın Özel'in bu söylemi de aslında bunun tekrarı. Evet, bu onu kendi üslubuyla söylüyor. İşte el yükseltiyorum ne demek, nereye yükseltiyorsun gibi tartışmalar olsa da aslında tartışmanın özünü doğru yakaladı. Meclis zemininde demokrasi e, ortamıyla bu sorun çözülebilir. Çünkü Kürt sorunu dediğimiz şeyin iki tane çözüm aracı var. İki çözüm tartışılıyor. Birisi silahlı mücadele yaparak bölünmek ve ayrı bir Kürt devleti kurmak isteyenler. Bunlar yöntem olarak terörü kullanıyorlar. Bir de demokratik siyaseti yöntem olarak kullanıp bu ülkenin birliği içerisinde demokrasi standartlarında hak ve özgürlükleri yükselten bir mücadele yap. Demokratik siyaset ve ülke bütünlüğü zemininde bu sorunu çözmek. Bu ikisi var. Şimdi terörü ve bölünmeyi reddettiğimize göre bizim sahip çıkmamız gereken demokratik siyaset üzerinden kişi hak ve özgürlüklerini, anayasal haklarımızı yükseltmek olmalı. Herkesin kendini mutlu saydığı, herkesin eşit saydığı, herkesin liyakata göre bir noktaya geldiği bir yerde saymamız lazım. Böyle olduğu zaman zaten bu tartışma belli bir ölçüde zemin kaybedecektir. Ve sadece Kürtler için değil, aslında hepimizin istediği şeylerdir. Özgürlük, liyakat, demokrasi, refah hepimizin talebidir bu. Hani Edirneli birisi için de talep budur. Benim için de talep budur. Dolayısıyla silahlı bölücü bir anlayışı reddettiğimize göre o zaman demokratik siyaset üzerinden sorunu çözmek e, hususunda buluşacağız demektir. Onu ifade etti aslında Özgür Özel de. Bu anlamda da önemli. Yani adres ve zemin konusunda kendisi, ben de aynı fikirdeyim doğrusu.
Murat Bey, teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın.